Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 7. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi, ders kitabı sayfa 32, 33 ve 34'teki 1. ünite değerlendirme sorularını, çalışmalarını birlikte yapacağız. Sevgili arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Haydi hazırsanız başlayalım. Evet, A bölümünde aşağıdaki açık uçlu soruları cevaplandırınız demiş. 1. Varlıklar aleminin nasıl sınıflandırabiliriz? Örnekler veriniz demiş. Hemen birinci sorumuzun cevabına bakalım arkadaşlar. Varlıklar alemini maddi ve manevi olarak sınıflandırabiliriz. Maddi, manevi. Evet, hayvanlar, insanlar maddi, şeytan, cin ve melekler ise manevi varlıklardır. İkinci sorumuza bakalım. Meleklerin özellikleri nedir? Bilgi veriniz demiş arkadaşlar. Şöyle ikinci sorumuzda bakalım. Eşleştirmemizi de yapalım da karışıklık olmasın arkadaşlar. Şöyle ikinci sorumuz. Meleklerin özellikleri nurdan yaratılmışlardır. Dişilik, erkeklik kavramları yoktur. Sürekli ibadet ederler ve Allah'ın emirlerinden çıkmazlar. Meleklerin özellikleri bunlardır arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Meleklere imanın davranışlarımız üzerinde ne gibi olumlu etkileri vardır? Açıklayınız demiş arkadaşlar. Meleklere inanmak. Evet, meleklere imanın davranışlarımızda her yaptığımız şeyin onlar tarafından yazıldığını bildiğimiz için yaptığımız her şeyde onlar aklımıza gelir ve yapacağımız kötülükten eğer ki yapacaksak vazgeçer, iyiliğe yöneliriz. Dördüncü sorumuza bakalım. Ahiret ve kıyamet ne demektir? Açıklayınız demiş arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuz, eşleştirelim, karışıklık olmasın şu şekilde. Ahiret ölümden sonraki hayat demektir arkadaşlar. Kıyamet ise dinimize göre evrendeki tüm canlıların yok olması demektir. Beşinci sorumuz, ahiret hayatının aşamaları hakkında bilgi veriniz demiş. Evet, ahiret hayatının aşamalarını şu şekilde sıraladık arkadaşlar. Okuyalım ve kontrol edelim. Bir, diriliş, havz, haşır ve mahşer, Efendimizin şefaati, sema ehlinin yeryüzüne inmesi, Allah'ın tecelli etmesi, hesap vermeden direkt olarak cennete gidecekler, hesap vermeden cehenneme gidecekler, amel defterlerinin intikali, hesap verme ve mizan olarak ahiret hayatının aşamaları gerçekleşecektir arkadaşlar. Altıncı soruya bakalım. Hazreti İsa'nın aleyhisselam doğumu ve çocukluğu hakkında bilgi veriniz demiş.
Evet, 6. sorumuzun cevabı Hazreti İsa babasız olarak mucize bir bebektir. Bebekken annesinin iffetine laf edenler olunca Allah tarafından konuşturulmuş ve insanlara gerçeği söylemiştir. İncil kitabı bu peygambere indirilmiştir. Annesi Hazreti Meryem'dir. Evet arkadaşlar, buradaki açık uçlu soruları cevaplandırdık. Bu seneki, bu yıl artık arkadaşlar sınavlarda açık uçlu sorular sorulacak. Onun için bu tür soruları cevaplamak, bunlar bizlerin sınavda yüksek puan almak için önemli olacaktır. B bölümüyle devam edelim. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruların doğru seçeneğini işaretleyiniz demiş arkadaşlar. Bakalım aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi hatalıdır? Cebrail peygamberlere vahiy getirmekle görevlidir. Arkadaşlar Cebrail aleyhisselam vahiy meleğidir. Doğrudur. Azrail ölenlerin sorguya çekmekle görevlidir. Hayır arkadaşlar, Azrail eceli gelenlerin canını almakla görevlidir. Yani ölüm meleğidir. Sorgu meleği değildir. O zaman hatalı olan B seçeneğidir. Mikail tabiat olaylarını idare etmekle görevlidir. Doğrudur. İsrafil kıyametin kopması ve yeniden diriliş arası sırasında sura üflemekle görevlidir. Doğrudur. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. Kıyamet koptuktan sonra bütün insanlar dirilip Allah'ın huzurunda dünyada yaptıkları davranışların hesabını vermek üzere toplanacakları yere ne ad verilir demiş arkadaşlar. A. Cennet, B. Hesap, C. Kıyamet, D. Mahşer. Evet, o yerin adı arkadaşlar nedir? Hesap verilecek olan yerin adı mahşerdir. Cevabımız D seçeneğidir. Üçüncü soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi sura üflemekle ve kıyametin kopuşunu ve yeniden dirilişi başlatmakla görevli melektir? Evet, sura üfleyecek olan melek arkadaşlar kimdir? İsrafil'dir. Seçeneklerden İsrafil'i bulalım. Azrail, Cebrail, İsrafil. Evet, cevabımız C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Dördüncü soru ile devam edelim. Ahirette insanların günah ve sevaplarının, iyilik ve kötülüklerinin tartılacağı manevi teraziye ne ad verilir? Bu teraziye değil mi? O terazinin adını soruyor. Manevi terazi. Amel defteri değildir, hesap değildir, mahşer değildir. O terazinin adı arkadaşlar mizan terazisidir. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti İsa aleyhisselam zamanında yaşamamıştır? Evet, baktığımız arkadaşlar Hazreti Meryem annesidir. İsa aleyhisselam zamanında yaşamıştır. Hazreti Yahya İsa aleyhisselam zamanında yaşamıştır. Hazreti Zekeriya İsa aleyhisselam zamanında yaşamıştır. Hazreti Yusuf İsa aleyhisselam zamanında yaşamamıştır. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar.
Aşağıda verilen bilgilerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına ise Y yazınız demiş arkadaşlar. Cümleleri okuyalım, değerlendirelim. Var olan bir şeyi mutlaka görmemiz gerekir. Görmediğimiz şeyler yoktur demiş arkadaşlar. Görmediğimiz şeyler yoktur ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Görmediğimiz şeyler manevi varlıklar dediğimiz şeyler vardır. O zaman bu ifade yanlıştır. Melekler çok uzun mesafelere kısa sürede gidebilirler. Evet, bu ifademiz doğrudur arkadaşlar meleklerin özelliklerinden. Yüce Allah Celle Celaluhu melekleri irade sahibi varlıklar olarak yaratmıştır. Hayır arkadaşlar, irade sahibi olarak varlıklar olarak yaratmamıştır. Cevabımız yanlış olacaktır. Ya ile işaretleyelim. Kıyamet Cebrail aleyhisselam adlı meleğin sura üflemesiyle kopacaktır. Yine arkadaşlar bu ifadede yanlıştır. Sura üfleyecek melek kimdir arkadaşlar? İsrafil'dir. O zaman bu ifademiz de yanlış oluyor. İnancımıza göre yaptığımız her iş ve davranış melekler tarafından yazılmaktadır. Evet, melekler tarafından yaptığımız her iş yazılıyor. O meleklerde hangileriydi arkadaşlar? Kiramen katibin melekleriydi. Katibin melekleri, yani katip olan melekler, doğrudur bu ifade arkadaşlar. Kiramen katibin adlı melekler insanları kabirde sorguya çekecektir. Yine bu ifadede yanlıştır arkadaşlar. Az önce yukarıda belirttik. Kiramen katibin melekleri insanların yaptıklarımız davranışları, iyi ve kötü davranışları yazan meleklerdir. Kabirde sorguya çekecek melek ise arkadaşlar bu ifade yanlıştı. Sorgu melekleri vardı. Onlar kabirde sorguya çekecek arkadaşlar. Kiramen katibin değil. Ahiret hayatı sınırlı bir süre devam edecektir demiş arkadaşlar. Sınırlı bir süre değil, sonsuza kadar devam edecektir. Bu ifade de yanlıştır. Arkadaşlar devam edelim. Ç. Aşağıda verilen Nas suresinde boş bırakılan bölümleri doğru bir şekilde tamamlayınız demiş arkadaşlar. Nas suresini okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbin nas, nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezi yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Evet. Nas suresinde eksik bölümlerini tamamladık. Devam edelim arkadaşlar. Evet, bulmacamız var. Aşağıdaki bulmacayı çözünüz demiş arkadaşlar. Bulmacamızın soruları burada. Sorulara göre buradaki verilen numaralardan çözümleri yapalım arkadaşlar. Gözle görülemeyen nurani varlıklar. Biz bunlara ne deriz arkadaşlar? Gözle görülemeyen nurani varlıklara melekler deriz değil mi? O zaman buraya melekler yazalım. Melekler. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Hazreti İsa'nın aleyhisselamın annesi kimdir? Meryem'dir değil mi? Meryem. Meryem. Üçüncü sorumuza bakalım. Meryem. Kıyamet günü insanların Allah'a hesap vermek için toplanacakları yer. Evet, bu yere ne diyoruz arkadaşlar? <clears throat> Mahşer diyoruz değil mi? Şöyle mahşer yazalım. 3 mahşer. Hemen 4'e bakalım. Dünya hayatından sonraki asıl ve sonsuz hayat, ona da ahiret hayatı diyoruz. 4 ahiret. Hemen 5'e baktık arkadaşlar. Kıyamet günü sura üflemekle görevli melek o hangisiydi? İsrafil'di değil mi? İsrafil. 6. soruya bakalım. İnsanların dünyada yaptığı tüm iyiliklerin ve kötülüklerin kaydedildiği defter. Evet arkadaşlar, o defter hangisiydi? Amel defteriydi. Evet, yazalım. Amel defteri. Biraz şöyle yukarıya çıkalım. Amel defteri. Evet, sağdan sola 7. sorudayız. Son sorumuz arkadaşlar. Dünyada Allah'a inanıp iyi ve güzel davranışta bulunanların ahirette ödüllendirileceği yere ne diyorduk arkadaşlar? Cennet diyorduk. Cennet ile ödüllendirilecek. Cennet. Evet, şimdi yukarıdan aşağı sorularımıza bakıyoruz hemen. Evrendeki her şeyin yok olmasıyla ölen tüm insanların yaptıklarının hesabını vermek üzere diriltilecekleri zaman. O zamana ne diyorduk arkadaşlar? Hemen bakalım. Yukarıdan aşağıya 1. O da kıyametti değil mi? Kıyamet. Evet, ikinci sorumuza bakalım.
Ahirette insanların amellerinin tartılacağı manevi terazi. Evet arkadaşlar, o terazinin adı neydi? Evet, ikiye bakıyorduk değil mi? Mizandı. Mizan. Hemen üçüncü soruya bakalım. İnsanları çeşitli tehlikelerden ve kötülüklerden koruyan melekler. Hafaza melekleriydi onlar arkadaşlar değil mi? Şöyle yukarıya çektim. Hafaza melekleri. Hafaza melekleri. Evet, kaçıncı sorumuz kaldı arkadaşlar? Dördüncü ve son sorumuz bulmacamızdaki peygamberlere vahiy getirmekle görevli olan melek, vahiy getiren vahiy meleği Cebrail aleyhisselam değil mi? Ona da Cebrail şeklinde arkadaşlar bulmacamızı tamamlamış olduk. Birinci ünitenin ünite değerlendirme sorularını arkadaşlar bu videomuz ile tamamlamış olduk. Buradaki sorulara dikkat edelim arkadaşlar. Bunlar sınavlarda çıkabilir. Açık uçlu yazılı sınav olacağız. Farklı bir sisteme geçiş yaptık. Lütfen kanalımızdaki videoları 7. sınıf Türkçe, sosyal, matematik videolarını izleyip sınavlara hazırlanabilirsiniz. Derslerimizde, ders kitaplarımızda eksiklerimiz varsa buradan tamamlayabilirsiniz. Kontrol edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.